İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi İSKİ Genel Kurulu'nda suya yüzde on yedi virgül beş oranında zam yapıldı. Yeni tarifeye göre İstanbulluların yüzde seksen beşinin kullandığı sıfır ila on beş metreküp arası birinci kademede su birim fiyatı otuz iki nokta yirmi sekiz T L'den otuz yedi virgül doksan iki T L'ye çıkarıldı. on altı ila otuz metreküp arası ikinci kademenin birim fiyatı kırk dokuz nokta on yedi T L'den elli yedi nokta yetmiş sekiz T L'ye, otuz bir metreküp ve üzerindeki üçüncü kademenin yetmiş bir nokta on T L'den seksen üç nokta elli beş T L'ye yükseltildi. Yeni tarife Ocak iki bin yirmi beş tarihi için geçerli olacak. Suya zam yönteminde yapılan değişiklikle Şubat ayından itibaren tarife TÜİK'in aylık açıklanan TÜFE ve Y Ü F'nin yarısı oranında her ay güncellenecek.